kombi suyu eksiltiyor her gün su basıyorum kombiye ne yapacağımı şaşırdım. Bu durumda kombi su basıncını arttırmanız gerekir. Kombideki güncel basıncı, basınç göstergesi ile takip edebilirsiniz. Kombi basıncının olması gereken ideal değer 1,5 bardır. Eğer kombi basıncı 1,5 barın altına düşmüşse vana açılarak su takviyesi yapmanız gerekir. Tesisatta kaçak yok. Kombi su eksiltiyor, diyorsanız denge kabındaki ya da genleşme tankındaki hava bitmiş olabilir. Eğer havanın bitmesi herhangi bir delinme ya da kesikten kaynaklanmıyorsa her iki tanka hava verebilir ve kombideki su eksilmesi sorununu çözebilirsiniz. Basınç düşmesi genel olarak bakım yapılmayan kombilerde görülen bir sorundur. Tankın içinde yer alan havanın ve suyun azalması kombi barının düşmesine neden olmaktadır. Kış aylarında çok fazla su kaynattığı için kombi içinde bulunan su seviyesi de yükselmektedir. Su seviyesinin yükselmesi de barın artmasına neden olur. Videoyu beğen, kaydet ve bir arkadaşına göndermeyi unutma.